Hey, bana niye öyle bakıyorsun?
Başında şalına çok güzel görünüyorsun. Tıpkı bir gelin gibi. Neden etrafına bakıyorsun? Mabet bu saatte kapalı. İnsanlar dinlenirken buralara hiç kimse gelmez biliyorsun. Neden böyle korkuyorsun?
Buraya gelmemen gerekirdi Pratap. Köyde yaşıyoruz. Seni burada görürlerse gerçekten çok büyük bir olay çıkarırlar.
Başka ne yapabilirim? Elimden gelmiyor Sugna. Peki seni çağırsaydım eğer ormana gelir miydin?
Anlamıyorsun Pratap. Eskisi gibi değil artık. Veda törenimiz yapılmak üzere. Dışarı çıkmam zorlaşmaya başladı. Herkesin gözü benim üzerimde. Babaannem hiç durmadan bana "Sugna, neredesin Sugna?" deyip duruyor. Söyle lütfen, evden nasıl çıkabilirim?
Veda töreni çok yakında olacak Sugna. Eğer sen gelmezsen benim gelip seni görmem gerek. Buraya gelmesem seni nasıl görürüm ki? <laughs> Dur. Bunu neredeyse unutuyordum. İşte.
Ne kadar da güzel. Bunu nereden aldın?
Babaannen veda törenini ilan eder etmez babamlarla hemen en yakın mabede gittim hayatım. Bunu oradan aldım. Bu çok uğurlu bir şeymiş.
Bunu kendin için almadın mı?
Sen takmışsın, ben takmışım. Fark etmez ki.
Neden fark etmezmiş?
Çünkü senle ben farklı değiliz ki. Taksana hadi.
Sen tak hadi. Ne oldu?
İşe yaramaz.
Neden?
Bunu burada bir hevesle takacaksın ama eve gittiğinde babaannenden dolayı çıkarıp bir yerlere saklayacaksın.
Çıkarmam. Tak hadi.
Peki ya çıkarırsan?
Sana çıkarmam dedim. Artık kimseden korkmama gerek yok. Veda törenimiz yapılmak üzere. Kimsenin bunu çıkarmasına izin vermeyeceğim. Sen onu boynuma tak. Sana yemin ederim bunu asla çıkarmayacağım Pratap. Lütfen tak hadi.
Bavulu bırak. Nereye gidiyorsun Makan? Bavulu arabaya koy.
Anne, bir yere mi gidiyorsun?
Basant nerede?
Birazdan burada olur.
Hadi anne. Yolumuz uzun. Teyzemin köyü uzak. Varmamız zaman alacak.
Hadi, hadi gidelim.
Anne, neden teyzeme gitmek için bu kadar acele ediyorsun? Bana söyleseydin ben de seninle gelebilirdim.
Boş ver Bayron. Sen de benimle gelirsen ailene kim göz kulak olur? Basant benimle geliyor zaten. Sen burada kal.
Anne, böyle aniden gidiyorsun. Bir şey de yemedin. Yanına bir şey al. Yanına bir şey al diyorum. Yani yolda yersin. Sumitra! Sumitra, yiyecek bir şeyler getir.
Benim için endişelenmene gerek yok Bayron. Sen söylesen de, söylemesen de ben sağlığımla nasıl ilgileneceğimi çok iyi biliyorum.
Tamam anne. Sana iyi yolculuklar.
Hadi hoşça kalın.
Beni mi çağırdın?
Hayır hayır gelin. Sen işine bak. Oğlunla ve gelininle ilgilen hadi.
Anne, bir yere mi gidiyorsun?
Basant ablamın iyi olmadığını sizin yanınızda söyledi, öyle değil mi?
Ama anne, yemek yemedin. Sana biraz yolluk hazırlayayım. Ne zaman döneceksin?
Evden bir türlü çıkamadık zaten. Yarına dönmüş oluruz. Hadi anne.
Teyzeme bizden de selam götürün anne.
Tamam, götürürüm. Hadi.
Anandi! Hey Anandi!
Büyük uğursuzluk. Bir bu eksik kalmıştı. Yüce Tanrım, neden bir dulla yollarımın kesişmesine izin verdin? Ah kızım. İnsanlar seyahat etmek üzereyken yüzünü göstermemen gerektiğini, insanların yoluna çıkmaman gerektiğini ailen sana öğretmedi mi? Canın ne zaman istese buraya geliyorsun.
Sumitra, hemen kutsal sudan getir. Tanrım sen bizi koru Tanrım. Ah, ne diye ağlıyorsun ha? Zaten uğursuzun tekisin, bir de ağlıyor musun? Kes sesini! Sumitra! Çek şu kızı yoldan. Al şunu. Hep aklında bulunsun kızım. Asla biri önemli bir iş için giderken yoluna çıkma. Anladın mı? Hadi Basant. Tanrım. Sen ablama yardım et. Umarım işlerimiz ters gitmez.
Yeter Puli kızım. Ağlama. Sus artık.
Baba, babaannem Puli'ye neden bu kadar çok bağırıyor? Puli'ye bakarak uğursuz olduğunu nasıl söyler?
Kızım, babaannen çok endişeli. Bu yüzden öyle söyledi. Başka bir sebepten değil. Onun ablası iyi değilmiş. Ayrıca uzun yolda gitmesi gerekiyor. Çok da geç oldu.
Ama neden kutsal su istedi? Neden sudan her yere serpti?
Hayatım, ablasına bir şey olmaması için dua ediyordu. Başka hiçbir sebebi yok. Ablasıyla buluşup da sağlıklı olduğunu kendi gördüğü zaman içi rahatlayacaktır. Başka hiçbir sorun yok. Hadi bakalım. Sen Puli'yi içeri götür.
Gel Puli.
Puli, babam babaannemin çok üzgün olduğunu söyledi. Ablası iyi olmadığı için sana kızmış. Söylediklerine niye üzülüyorsun ki? Hiç üzülmene gerek yok. Puli, sana bir şey söyleyeceğim. Ve sana duyduğun her şeyi unutturacak. Jagdish eğitimime devam etmeme izin verdi. Önceden yaptığı gibi bana o öğretecek. Çok iyi, öyle değil mi?
Bu doğru mu?
Yemin ederim.
Peki ya babaanne? O da izin verdi mi?
Babaannem izin vermişti zaten. Beni engelleyen Jagdish'ti. Artık o da izin verdiğine göre babaannem neden sorun etsin ki?
Anandi, öyleyse benimle ve Jagdish'le okula geleceksin. Birlikte gideceğiz. Çok eğlenceli olacak.
Hayır Puli, ben okula gitmeyeceğim. Sadece sınavlara gireceğim. Aslında bu aynı şey. Birlikte ders çalışacağız. Sınavlara birlikte gireceğiz. Puli, babaannemin ablasının evi çok uzakta. Bu gece dönmeyecek. Oyun oynayıp bebeklerimizi evlendirelim mi?
Tamam.
Babama sorup geleceğim hemen. Düğün için bir sürü şey hazırlamam gerekecek. Sen bekle, ben hemen dönerim.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Arkadaşlarımla buluşacağım.
Daha iyileşmedin.
Baba, okula gitmeme izin vermedin. Öğretmenin ne ödev verdiğini öğrenmem gerekiyor.
Yarın git oğlum. Bugün evde biraz dinlen. Yaran henüz iyileşmedi. Gel bakalım şuraya otur.
Hadi.
Baba! Baba!
Ne oldu kızım?
Baba, bebeğimi Puli'nin bebeğiyle evlendireceğimi size söylemiştim ya. Onu bugün yapabilir miyim?
Yap tabii. Bakalım Anandi bebeğine güzel bir düğün yapacak mı?
Vay Anandi, bebeğinin düğünü mü var? Çok eğleneceğiz. Sabırsızlanıyorum.
Bunları sonra yaparsınız. Önce bir şeyler yiyin. Arkadaşının evinde yemedin değil mi?
Hayır, şimdi yiyeceğim.
Hızlı ye ama Sugna abla, lütfen.
Evet, Anandi'nin bebeğinin düğününe de hazırlanmalıyız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.